Hadi sen, sen videoyu başlat. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Yavru Kedi. Birazdan size oyuncağımı getireceğim. Onu görürsünüz. üç dakika falan sürecek olması. Ee, işte bu benim, işte bu benim oyuncak tramvayım. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu böyle hı, görüyorsunuz gibi. Hı. Böyle kalsın. Şimdi bakın. Kapıları da açılıyor. Bir de bu şöyle bir tane farklılık yapalım. Başınız dönüyor olabilir. Burada da kapısı var. Burada da kapısı var. Ben bu, ben bu oyuncağı bir kişiden aldım. Bu, bu, bunu bir yerden almıştık. Gördüğünüz gibi kapısını açılıyor. Ve kapısını açılıyor, kapısını nasıl açıldığını göstereyim oyuncak tramvayı. Böyle açılıyor. İki yönü var bildiğiniz gibi. Her tram, her İstanbul'daki tramvaya binenler görebilir. Bursa Malatya bildiğiniz gibi. İşte diğer bizim bizim de İstanbul isterseniz bizim yanımıza bir kere gelmek istiyorsanız sizi like atabiliriz. Oradan gelebilirsiniz. Size bir konum atabiliriz mesela. Mesela bizim arkadaşımız bir kere olduğunuz zaman. Evet. Şimdi kapını kapattığı gülüyor öyle gördüğünüz gibi. Böyle açılıyor, böyle kapatılıyor. Her oyuncak tramvaya sürücüğünde var. Bunu bildiğiniz gibi Türkiye evimiz eski bir. Şimdi yerden bir göstereyim size. Hop, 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 hop. Gördüğünüz gibi böyle yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar, ve şimdi ve bunu bu bu bunu nasıl yapabiliyorum? Bunu bunu, bunu nasıl yapabiliyorum şimdi? Ben biliyorum. Böyle aynen öyle böyle yaparsanız oluyor. Bildiğiniz gibi buna bu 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 filmin şeyi de kendisi çalışıyor. Onun adı da Robin. Yani her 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 araba taraftar gibi. Onlara selam olsun. Şimdi şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlarım böyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dur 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 dur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın. Görüşürüz.